Başladı video, yiyebilirsin. Ben böyle baskı kuruyormuşum gibi gösterme beni.
Baskı kuruyorsun.
<laughs> Bakın çıtırtı sesine bakın.
Bilmiyorum.
Çok da çıtırdamadım. Çıtırt.
İşte.
Kıtırt. Sürekli olsa yer misin bunu?
Hı hı.
Ha, ben sürekli yiyemem sanki.
Ben sürekli yerim bunu.
Ama sen etçilsin.
Evet. Şimdi Ebo'ya çakal gibi mi oldu?
Hı. Ben Ebo'yum, sen çakal. Genel olarak. Ama yakışıklısın ya, o yüzden.
Ben çakal yakışıklı yani.
Ebo'ya göre yakışıklı.
Ben orada bir erkekliğe şey yaptık da. Yani <laughs> evet. Yani bu taraflara çok bilmiyorum dedim. Orada bir hata yaptım. Ben biliyorum biliyorum, gel sen. Gel gel. Şeyse bir bilmiyorsan oraya hiç gelmeyse ben biliyorum, gidebiliriz. Gel. Burada hep hediyelikçiler var. Biz de deriniz. Şurada oturur musun?
Otururum. Sen? Bence de çok iyi bu arada. Şey diyormuşum, park yeri sıkıntısı var.
Kesin. Kesin dersin.
<laughs> Neden beni her şeyden memnuniyetsizmişim gibi yansıtıyorsun?
<laughs> Öylesin.
Mizah şöleni. Buraları ben yaptım.
Öyle mi?
Boyadım öyle. Keyfi, zevk. Bir yemek masası alacak olsam çeyizime bunu almam. Ama tatlı, sevimli. Neden olmasın? Hoş, farklı. Çizgi film vibe'ı veren bir ortamı var. Yine de ben bakıyorum. E, lütfen hiçbir esere dokunmayınız diyormuş. Çok özür dileyerek. İki saattir dokundum. Beni içeri almayın.
Bu ne biliyor musun? Tandır. Yani tandırın içini gösteriyor. Hani o içine eğri şöyle hamur yapıştırıyorlar ya. O alt kısmı gösteriyor. Yok. Eskiden bu kadar derinmiş. Hani o sesi güzel olanlara da tandıra mı düştün diyorlar ya. O düşüren tandır burası işte de. Aynen.
Biraz daha yakına gelebiliriz eğer istersen.